Herkese merhaba. Bir astrolojik haritanın yorumu yapılırken öncelikle temel unsur olarak gezegenlerden faydalanılır. Ancak daha sonra ikinci öneme sahip olan ve matematiksel olarak hesaplanmış olan bazı sanal noktalara bakılır. Şans noktası da bu şekilde yapılmış olan bir matematiksel hesaplamaya dayanan sanal bir noktadır. O nedenle şans noktası gökyüzünde gezegen veya sabit yıldızlar gibi gözlemlenemez. Şans noktasının sembolü ise bir daire içindeki çapraz iki çizgiden oluşur. Şans noktası güneş, ay ve yükselen burç dereceleri üzerinden hesaplanır. O nedenle şans noktanızı bulabilmek için doğum tarihinizi ve doğum saatinizi net olarak bilmeniz gerekiyor. Şans noktası isminden de anlaşılacağı gibi bir kişinin doğum haritasında ve hayatında şanslı olduğu alanlara işaret eder. Daha doğrusu bu noktayı çok çaba göstermeden hayatımıza gelen iyi şans, fırsat ve mutluluk olarak da tanımlayabiliriz. Şans noktası bize hayatımızdaki şansın potansiyelini açıklar. Ancak biz bu şansımızın farkında olmayabiliriz. Bu nokta bize gizli şansımızı açığa çıkarmamız yönünde ipuçları verir. Ancak eğer tüm çabamızla bir amaç için çalışmazsak, fırsatlar, şans ve başarı soyut bir düşünce olarak kalmak zorundadır. Bir doğum haritasında bu noktanın özelliği Güneş, Ay ve yükselen burcun birbiriyle en uyumlu ve en üstün biçimde kullanılacağı nokta olmasıdır. Şans noktası Güneş, Ay ve yükselen burca bağlı olduğu için doğum haritasında bu üç öğenin nasıl çalıştığı çok önemlidir. Şans noktasının güvenirliği yükseleninizin kesin olarak bilinmesiyle ilgilidir. Yükseleninizi biliyorsanız, yani doğum saatinizi kesin olarak biliyorsanız, şans noktasının kesin olarak yerleşimini de bilebilirsiniz. Bu durumda şans noktası kesinlikle doğru bir şekilde kullanıldığında en iyi şekilde çalışacaktır. Ancak yükseleninizi bilmiyorsanız şans noktasının yerleşimi konusunda bir netlik olmayacağından bunu dikkate almamalısınız. Şans noktası haritanızda iyi bir yerleşimdeyse ve haritanın diğer göstergeleri de destekliyorsa, o zaman vaat edilen güzellikler, iyilikler ve şans daha rahat bir şekilde ortaya çıkacaktır. Bir doğum haritasında şans noktasının bulunduğu burç, kişinin mutluluğa ulaşabilmek için enerjisini akıtabileceği doğal yönü gösterir. Şans noktasının bulunduğu ev ise bu enerjinin hangi alanda rahatça kullanılabileceğini gösterir.
Kısacası şans noktasının bulunduğu burç ve ev sahnedir. Bunu kullanırken nasıl bir yol izleyeceğiniz ve olayların nasıl cereyan ettiği ise bulunduğu burcun yöneticisinin yerleştiği burç, ev ve yaptığı açılara göre değerlendirilir. Şans noktasının kavuşumda olduğu herhangi bir gezegen varsa, bu noktanın kavuşum yaptığı gezegenin doğası büyük bir önem taşır. Kişi o gezegen sembolizminin işaret ettiği konularda daha büyük bir şans elde eder. Söz gelimi haritanızda şans noktanız Güneş'le kavuşumdaysa, babanızla ilişkinizde ve maddi zenginlik yönünde şanslı olduğunuzu söyleyebiliriz. Bu kavuşum kadınların haritalarında eşle ilgili büyük şansa işaret eder. Doğum haritanızda şans noktanız ayla kavuşumda ise bu durumda mal, mülk, toprak edinme, emlak konuları, aileniz, anneniz, erkekler için eş, olgun kadın figürleri ve iç dünyanızın zenginliği anlamında şanslısınızdır. Bu kavuşum ruhsal sağlığınız anlamında da olumlu etkiyi gösterir. Şans noktanız Merkür'le kavuşumdaysa kardeşleriniz, yakın çevreniz, komşularınız, sık görüştüğünüz insanlar ve alım-satım işleri gibi ticari faaliyetler konusunda ayrıca eğitimle ilgili hemen hemen her konuda şanslısınız demektir. Bu kavuşum bu konularda size ekstra bir özgüven, cesaret ve şans getirir. Bu kavuşum aynı zamanda zekanızı en üst düzeyde kullanma şansı verir. Doğum haritanızda Venüs'le kavuşumda olan bir şans noktasına sahipseniz, güzelliğe dayalı her konuda, maddi konularda, sanatsal faaliyetlerde veya evlilik konularında çok şanslı olduğunuzu söyleyebiliriz. Kız kardeşlerinizle ilgili de şanslı olduğunuzu söyleyebiliriz. Mars'la kavuşumda olan bir şans noktanız varsa, erkek kardeşler, finansal konular, para akışı, harekete geçme konusundaki motivasyon veya kişiliğinizi ortaya koyma anlamında çok şanslı olduğunuzu söyleyebiliriz. Jüpiter'le kavuşmuş olan bir şans noktasına sahipseniz, evlilik ve eğitim konularında, yasal konularda, iletişime, seyahatlere ve yüksek öğretime dayalı konularda çok şanslısınız demektir. Satürn'le kavuşumda olan bir şans noktanız varsa, aile büyüklerinizle, atalarınızla ve köklerinizle ilgili konularda çok şanslısınız demektir. Aynı zamanda yöneticiler, patronlar gibi otorite figürlerinden yana da şanslı olursunuz. Doğum haritanızda şans noktanız Uranüs'le kavuşumdaysa, bilimsel konularda, kimsenin el atmadığı ve topluma farklı gelen marjinal konularda oldukça şanslısınızdır.
Uranüs, Merkür'ün bir üst oktavı olduğu için zekanızı daha üst bir düzeyde kullanma potansiyeliniz var demektir. Şans noktanız Neptün'le kavuşumdaysa, sanatsal her türlü konuda, yazarlık, sinema, tiyatro gibi faaliyetlere dayalı her türlü konuda çok şanslısınızdır. Bu yerleşim kişiye bu konularda büyük bir ilham verir. Plüton'la kavuşumda olan bir şans noktanız varsa, büyük şirketler, kurum ve kuruluşlar, devlet işleri, sigorta ve bankacılık sektörüne veya borsaya dayalı büyük paraların söz konusu olduğu yapılarda şanslısınızdır. Aynı zamanda yeraltı kaynakları ve madencilik sektörlerinde de çok şanslısınızdır. Bu yerlerde veya alanlarda çalışmak ya da iş bağlantıları yapmak sizi istekleriniz ve hedefleriniz konusunda daha şanslı kılar. Şans noktası, kolektif gezegenler olan Uranüs, Neptün ve Plüton'la kavuşumdaysa, yapacağınız girişimlerde sizin kolektifin yararını düşünerek, gözeterek hareket etmeniz gerekir. Eğer bu şekilde hareket ederseniz şans elde edersiniz. Fakat bireysel çıkarlarınızı ön planda tutarak hareket ederseniz istediğiniz ölçüde verim elde edemeyebilirsiniz. Sert bir doğaya sahip gezegenlerle kavuşumda olan bir şans noktası, sizi daha mücadeleci yaparak başarıya ulaşmanızı garantilediği için olumlu olarak kabul edilir. Yani gezegenin doğasına bakarak şans noktasıyla kavuşumda olmasını hemen olumsuz olarak değerlendirmemek gerekir. Güney ay düğümüyle kavuşumda olan bir şans noktası, bize genetik kodlarımızdan getirdiğimiz her türlü yeteneği kullanma konusunda şans getirir. Ancak güney ay düğümü, ruhumuzun geçmiş karmaları yoluyla elde ettiği deneyim ve yetenekleri sembolize ettiği için bu yetenekleri kullanmak istemeyiz. Bu durum şans noktasıyla ilgili değildir. Bunları istemediğimiz halde hayatta ulaşmamız gereken noktaya, yani kuzey ay düğümünün bizden istediği yere varabilmek için kullanacak olursak, bu yerleşim bize şans getirir. Yani bu yetenekleri devam ettirip bu noktada kalmak değil, kuzey ay düğümüne gidebilmek için kullanmak doğru bir yaklaşım olur. Kuzey ay düğümüyle kavuşumda olan bir şans noktası ise ayrı bir önem taşıyor. Çünkü kuzey ay düğümü şimdiki enkarnasyonumuzda bizi ruhumuzun ihtiyaç duyduğu hayat deneyimlerine götürür. Dolayısıyla şans noktası kuzey ay düğümüyle kavuştuğunda hayat amacımıza giden yolda ilerleyebilmek için iki katı şansa sahibiz demektir. Ve bu yolda adımlar atıp çaba harcadığımızda büyük başarı ve mutluluk elde ederiz.
Ancak bu şekilde hareket edip başarılar elde ettiğimizde yaptıklarımızı bir türlü yeterli bulamayıp daha da fazlasını istemeye başlayabiliriz. Kuzey ay düğümü fazla hırs vereceğinden durmayı bilmeyebiliriz. Peki burada ne yapmak gerekir? Yapılması gereken şey, bir işe girişmeden önce bir plan program yapmak ve bu planın dışına çıkmamaktır. Eğer önceden hedefimizi, yani ulaşacağımız en son noktayı hesaplayıp girişimde bulunur ve o noktaya geldiğimizde durmayı bilirsek başarıdan başarıya koşabiliriz. Şans noktası herhangi bir gezegenle kavuşumda değilse ona en yakın derecedeki gezegene ve bulunduğu evin yönetici gezegeninin konumuna bakarız. Bu göstergeler de bize şansı nasıl ve ne şekilde elde edeceğimizi gösterir. Elbette ki sözünü ettiğimiz bu gezegenlerin yaptığı açılar da dikkate alınarak bir değerlendirme yapılmalı. Fakat biz bu videomuzda genel etkilerden söz ettiğimiz için bu kadar ayrıntıya girmeyeceğiz. Şimdi şans noktasının ev ve burç yerleşimlerine göre ne ifade ettiğine bakalım. Doğum haritanızda şans noktası Koç burcunda veya birinci evde ise girişimlerinizle veya kendi inisiyatifinizde olan konularla ilgili çok şanslısınız demektir. Sizin için hareketlilik çok önemlidir. Nerede hareket, orada bereket, bu kişilerin mottosudur. Tek başınıza çalıştığınız işler, ortaklı işlere göre çok daha büyük başarı getirir. Çünkü bağımsızlık sizin için çok önemlidir. Bu yerleşimin gölge yönü fazla acelecilik vermesidir. Her konuyla ilgili hemen harekete geçip sonuca ulaşmak istersiniz. Eğer bunun gölge yönüne takılmazsanız büyük başarılar elde edebilirsiniz. Çünkü kendinize güveniniz tamdır. Eğer yeni ay evresinde doğduysanız şans noktanız büyük bir ihtimalle birinci evinizdedir. Şans noktasının bu yerleşiminde kendinize odaklı olduğunuzu söyleyebiliriz. Sizler şansın kendi yetenekleriniz ve kaynaklarınızla geleceğini bilirsiniz. Doğum haritanızda şans noktası Boğa burcunda veya ikinci evinizde ise parayla ilgili konularda, maddi kaynaklar ve toprakla ilgili konularda çok şanslısınız demektir. Tarım ve zirai faaliyetler de size büyük şans getirir. Bu konularla ilgili girişimlerde bulunduğunuzda veya bu alanlarda çalışan kişilerle bağlantıda olduğunuzda kalıcı yapılar oluşturabilirsiniz. Boğa burcu çalışkanlığıyla bilindiği için emeğe dayalı her konuda başarılı olabilirsiniz. Fakat kendinizi yeniledikçe, maddi varlıklara tutunmayıp yaşama sevincinizi canlı tutmayı bildikçe daha da büyük şans elde edebilirsiniz.
Boğa kazandığını harcamayı da sever. Bunu yapması elbette iyidir. Ancak şans noktası ikinci evinizde veya boğa burcundaysa kazandığınızdan bir miktarı insanlara destek veya yardım için kullanırsanız daha da şanslı olursunuz. Yani ben merkezcilikten çıkarsanız şansınız daha da büyüyecektir. Boğa burcu bütün dünyevi zevklerle ilgilidir. O nedenle Boğa burcundaki veya ikinci evdeki şans noktasından dolayı yaşamın bu güzelliklerini başkalarıyla paylaşmayı bilmeniz gerekiyor. Huzurlu ve düzenli bir hayat şansınızı daha da arttıracaktır. Şans noktası İkizler Burcu'nda veya 3. evde ise iletişime ve eğitime dayalı işlerde yakın çevreniz, kardeşleriniz veya sık görüştüğünüz insanlarla yaptığınız iş bağlantıları konusunda çok şanslısınız demektir. Şehirler arası taşımacılık sektöründe, alım satıma dayalı ticari faaliyetlerde ve iç turizmde seyahatlere dayalı işlerde de çok şanslı olduğunuzu söyleyebiliriz. İnsanlarla sürekli iletişim halinde olmak, kısa aralıklarla seyahatler yapmak şansınızı ekstradan arttıracaktır. O nedenle öğrendiklerinizi başkalarıyla paylaşmaya ve daha fazlasını öğrenmeye çalışmalısınız. Arkadaş ortamlarında bulunmak ve bu ortamlardaki kişilerle işbirliği yapmanız da çok önemlidir. Bu yerleşime sahipseniz kardeşlerinizden her zaman fayda görürsünüz. Onlarla bir arada olmak ve işbirliği yapmak şansınızı daha da arttırır. Şans noktası Yengeç burcunda veya 4. evde ise anneniz, aileniz, yuvanız, atalarınız ve vatanınız sizin en şanslı olduğunuz konular arasındadır. Aynı zamanda toprak alım satımı ve miras konuları da şanslı olduğunuz alanlar arasında. Bu konularla ilgili iş girişimlerinde bulunmanız size büyük bir başarı getirir. Yengeç burcu sevgiyi hissetmek ve ifade etmekle ilişkili olduğu için hayatınızda sevgi her zaman baş köşede olmalıdır. Her şeyi severek yapmalı ve ailenize yakın olup sevginizi ifade etmelisiniz. Desteğinizi ve ilginizi yakın çevrenize, ailenize ve aile büyüklerinize göstermelisiniz. Bu desteği onlardan esirgemediğinizde şansınız daha da artacaktır. Özellikle annenizle kurduğunuz yakın ilişki veya anneniz kanalıyla yaptığınız iş bağlantıları önünüzü açacaktır. Hayatınızda huzur, dinginlik ve sevgi asla eksik olmamalıdır. Suyun bulunduğu alanlarda yerleşmeniz, doğayla temasta olmanız da şansınızı katlayacaktır.
Şans noktası Aslan Burcu'nda veya 5. evinizde ise eğlence sektörü, sahne sanatları, çocuklara ve gençlere yönelik her türlü iş ve spekülasyona dayalı işler şanslı olduğunuz konular arasındadır. Bu alanlarda çalışıyorsanız veya bu alanlarda çalışan insanlarla bağlantı içerisindeyseniz şans size daha kısa yoldan gelir. Bunlarla beraber eğitiminizin kalitesini arttırmaya yönelik girişimleriniz şans noktasının bu yerleşimiyle mutlaka ödüllendirilecektir. Bunun yanında eğitim alabilmesi için insanlara destek olmak veya onları teşvik etmek de şansınızı artırır. Şans noktanız bu alandaysa yaşama sevincinizi ve içinizdeki coşkuyu canlı tutmaya çalışmanız çok önemlidir. Bu yerleşimde geri planda olmayıp göz önünde olmanız şansınızı arttıracaktır. Toplum tarafından takdir edileceğiniz ve beğeni kazanacağınız işlerde de oldukça şanslı olduğunuzu söyleyebiliriz. Şans noktası Başak Burcu'nda veya 6. evde ise insanlara yardımcı olmak, ihtiyacı olan kişilere destek vermek ve hayatlarını kolaylaştırmak, yaşamlarını organize etmelerini sağlamak en şanslı olduğunuz alanlardır. Bunlarla beraber sağlık sektöründe çalışmak veya sağlıklı yaşam adına faaliyetlerde bulunmak da en şanslı olduğunuz alanlar arasında. Bu nedenle sağlık sektöründe çalışmasanız bile kendi sağlığınızla veya başkalarının sağlığıyla ilgilenmek ve bu yöndeki şifa çalışmalarına hayatınızda yer vermek şansınızı katlayacaktır. Sağlıklı yaşam adına yapılan diyet, spor, yoga, meditasyon gibi düzenli faaliyetler ve alternatif tıp size çok yarar. Temizlik ve hijyenle ilgili her türlü iş için de bunları söyleyebiliriz. Hayatınızda evcil hayvanlar da mutlaka olmalı. Olmayanlar ise sokak hayvanlarının bakımı ile ilgili faaliyetlerde bulunursa çok iyi olur. Şans noktası terazi burcunda veya 7. evinizde ise birebir ilişkiye dayalı her türlü konuda şanslı olduğunuz için danışmanlık gerektiren işler, organizasyon, adalet, hukuk ve evlilik konularında başarı elde edebilirsiniz. Bu alanlarda çalışmak veya bu konularla bağlantılı işlere yönelmek şansınızı arttıracaktır. Birlikte yapılan ortaklı işler size çok yarar. Zaten mutluluğu da bireysel değil, ortak yapılan çalışmalarda bulursunuz. Eğer ben değil biz odaklı çalışırsanız şansınız katlanacaktır. Başkalarını mutlu etmekten zevk aldığınız için bunu kendinizi unutacak derecede yapma ihtimaliniz söz konusu. Eğer bu şekilde davranırsanız zarar görebilirsiniz. Önemli olan karşı tarafla eşit şartlarda kazançlı çıkacağınız faaliyetlerde bulunup biz olmayı başarmanızdır. Özellikle yasal konularda çok şanslısınız. Evlilikte eşinizden yana da çok şanslı olduğunuzu söyleyebiliriz.
Şans noktası Akrep burcunda veya 8. evde ise sigortalar, bankacılık sektörü ve finans konularında, aynı zamanda başkalarının kaynaklarını yönetme konusunda çok şanslısınız demektir. Ayrıca tıpta cerrahi müdahalelerin içinde olduğu her türlü konuda, psikiyatri alanında, özellikle travmalara dayalı şifa alanında da şanslı olduğunuzu söyleyebiliriz. İçinde gizem barındıran okült konular, biyoenerji gibi şifa tekniklerinde de şansınız açıktır. Gizlilik gerektiren her türlü meslekte kolayca başarı elde edebilirsiniz. Çok zor durumda kaldığınız süreçlerde akrebin dönüşüm enerjisinin etkisiyle her şeye yeni baştan daha güçlü bir enerjiyle başlayabilirsiniz. Eşinizin veya ortağınızın maddi kaynaklarını yönetme ve kullanma konusunda da başarılı olabilirsiniz. İçinden çıkılması zor olan konularda çıkış yolunu bulma ve çözüm üretme anlamında da çok şanslı olduğunuzu belirtelim. Şans noktası yay burcunda veya 9. evinizde ise ithalat, ihracat gibi yurt dışı bağlantılı işler, dış turizme dayalı işler veya seyahatler ve yüksek öğretim alanlarında çok şanslısınız demektir. Bu işlerde çalışmak veya bu alanlarda çalışanlarla bağlantıda olmak da size şans getirir. İnternete dayalı her türlü iş, içinde yabancıların veya yabancı kültürlerin olduğu işler size büyük başarı ve kazanç getirir. Din ve inançlarla ilgili her türlü konuda şanslı olduğunuz alanlar arasında. Özellikle kendi alanında uzmanlaşmış kişilerle bağlantıda olup onlarla iş yapmanız veya sizin kendi alanınızla ilgili konularda uzmanlaşmanız var olan şansınızı ikiye katlayacaktır. Bol bol seyahat etmeniz de şansınızı arttırır. Hedeflerinizden ve ideallerinizden vazgeçmeyip bunlara tutkuyla bağlanıp yolunuzda ilerlemeniz de büyük başarı getirir. Eğitim aldığınız alanda uzmanlaşmanız da ayrıca şansınızı arttıracaktır. Şans noktası Oğlak Burcu'nda veya 10. evde ise inşaat sektörü, mimarlık, yönetim kademelerinde görev almak, devlet kademelerinde çalışmak ve yüksek bir hedef edinip bu yolda ilerlemeye çalışmak en şanslı olduğunuz alanlardır. Eğer bu alanlarda çalışmıyorsanız, bu görev ve pozisyondaki kişilerle bağlantılı olmak veya onlarla çalışmak da şansınızı arttıracaktır. Babanızla veya aile büyüklerinizle beraber yaptığınız işlerde de çok başarılı olabilirsiniz. Burada düzenli ve planlı programlı hareket etmenizin şansınızı ve başarınızı arttıracağını unutmamalısınız.
Büyük hedefler edinmeniz de büyük önem taşıyor. Çünkü Oğlak büyük yapıları ve çok çalışmayı sembolize eder. Dolayısıyla başarıya hemen ulaşamazsanız pes etmeden çabalamaya devam etmelisiniz. Bu gibi durumlar da ileride şansınızı ve başarınızı artıracaktır. Yaşça büyük olan insanlarla çalışmak da size şans getirecektir. Burada başkalarına dayanarak değil, kendi gücünüze ve yeteneklerinize güvenerek yolunuzda ilerlemeye devam ettiğiniz sürece başarı sizindir. Şans noktası Kova burcunda veya 11. evde ise iletişimde olduğunuz arkadaş grupları, dostlarınız, kalabalık kitleler, uluslararası yardım kuruluşları, dernek, vakıf gibi sivil toplum kuruluşlarıyla ilgili her türlü konuda şanslısınız demektir. Bu grupların içinde çalışmak veya onlarla bağlantıda olmak şansınızı artıracaktır. İnsanlığa faydalı olabilecek her türlü yenilik, icat veya bilimsel çalışma size büyük başarılar getirir. Bireysel değil, kolektifin hayrına olan faaliyetlerde bulunmanız da çok büyük önem taşıyor. Bu şekilde davrandığınızda mutlaka başarı elde edersiniz. Kova burcu idealler ve büyük hedeflerle ilgili olduğundan hayallerinize odaklanıp bu yolda ilerlemeye çalışırsanız büyük başarılar elde edebilirsiniz. Kendi işinizin dışında ek bir iş yapmak isterseniz şansınız yaver gider ve iyi bir gelir elde edebilirsiniz. Büyük kardeşlerinizle çalışırsanız yine büyük bir başarı elde edebilirsiniz. Şans noktası Balık burcunda veya 12. evinizde ise doğduğunuz yerden uzakta veya yurt dışında yaşama, ruhsal çalışmalar, huzurevi, bakım evleri gibi yardıma muhtaç kişilerin olduğu mekanlarda çalışma veya hastane gibi şifa veren bir alanda görev yapma konusunda çok şanslısınız demektir. 12. ev ve Balık burcu kolektif alanı ve inzivayı sembolize ettiği için tek başınıza olduğunuz zaman dilimlerini arttırıp kendinize zaman ayırmanız, psikolojinize iyi gelen çalışmaların içinde olmanız size şans getirir. Başkalarına sırdaş olmak ve iç dünyalarını iyileştirmelerine yardımcı olmak yine aynı şekilde size şans getirecektir. Sizin de özellikle zor durumda olduğunuz konuları başkalarıyla paylaşmamanız şansınızı arttıracaktır. Bu alan gizemli ilimler, okült konular ve mistisizmle ilgili olduğundan bu konulara dayalı bir işte çalışmanız veya kişisel gelişime önem veren çalışmaların içinde bulunmanız size büyük bir şans ve başarı getirecektir. Bir konuya odaklanıp hedefinizden vazgeçmediğiniz zaman imkansız gibi görünen şeyler bile gerçekleşebilir. O nedenle şans noktanız bu alandaysa odağınızı dağıtmayıp hedefinize doğru ilerlemelisiniz. Bu yerleşim yazarlık veya ressamlık gibi bireysel sanat dalları için ekstradan şans verir.
Sevgili takipçilerimiz, sevgili astroloji severler, videomuzun açıklamalar bölümünde verdiğimiz linki tıklayarak şans noktasının haritanızdaki ev ve burç yerleşimlerini bulabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Umarız videomuz faydalı olmuştur. Bizden astrolojik danışmanlık almak veya Recall Healing, regresyon, aile dizimi gibi çalışmalarla ilgili bilgi almak amacıyla bize 0546 932 20 02 numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek sevgiyle kalın.